İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Amerikan Kongresi'ndeki konuşmasında İran'la varılacak bir nükleer anlaşmaya karşı uyarıda bulundu. Netanyahu, İran'ın dünya barışı için tehdit oluşturduğunu öne sürdü. Konuşmayı demokratların çoğu izlemedi. Eroin ticareti suçundan Endonezya'da idama mahkum edilen iki Avustralya vatandaşının infaz edilmek üzere Nusakambangan'daki hapishaneye getirilmesi Avustralya'nın büyük tepkisini çekti. İnfazı engellemeye çalışan Başbakan Tony Abbott çok öfkeli olduğunu belirtti. Batılı liderler Obama, Merkel, Hollande, Cameron, Renzi ve Tusk yaptıkları telefon görüşmesinde Ukrayna'nın doğusunda devam eden çatışmaları değerlendirdi. Liderler Rusya'ya yönelik yaptırımların sürmesi ve hatta gerekirse sertleştirilmesi kararı aldı. Irak ordusunun Bağdat'ın kuzeyindeki Tikrit kentini IŞİD'den geri almak için havadan ve karadan yürüttüğü operasyonda IŞİD'le yoğun çatışmalar yaşandığı bildirildi. Irak medyasında IŞİD'in operasyonlara karşı koymak için intihar bombacıları kullandığı öne sürüldü. Çin Halk Cumhuriyeti savunma harcamalarını bu yılda artırma kararı aldı. Çin Milli Halk Meclisi 1. Toplantısı Sözcüsü Fu Ying, artışın %10 dolayında olacağını duyurdu. Fu, Çin'in istikrarlı bir savunma gücüne ihtiyacı olduğunu söyledi. Güney Amerika ülkelerinden Şili'nin güneyinde Pucón kenti yakınlarındaki Villarrica volkanının alev ve lav püskürtmeye başlaması üzerine alarm durumuna geçildi. Bölgede oturan yaklaşık 3600 kişi güvenli yerlere tahliye edildi.